Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ramazan. Bugün sizlerle birlikte evet, kuzenimi arayacağım. Kuzenim Nihat'ı. Gördüğünüz gibi kuzenim Nihat'ı arayacağım. Şimdi kuzenim Nihat'ı arayacağım ve ona şaka, kız şakası yapacağım. Kız sesi çıkaracağım. Alo, nasılsın? Öyle bir şeyler yapacağım. Bakalım ne tepki verecek. Yok, yüzümü kapatacak. Yok, telefonumu kapatacak. Ne yapacak? Yerinde kapatsa yeniden alacağım. Bakalım ne yapacak. Çok komik olacak. <laughs> Kuzenim, çok özür dilerim ama bunu yapmalıyım. Hadi o zaman geçelim videoya. Ben Mobizen'e yapacağım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldim. Şimdi WhatsApp'tan Nihat arayacağım. WhatsApp'tan arayacağım bu arada. Kız sesi yapacağım. Dur. Alo selam. Nasılsın? Dur dur yap. Alo selam. Nasılsın? İyi misin? Adımı ne koyayım? Adım. Dur, adımı ne koyayım? Narmin. Narmin koyayım adıma, Narmin. Kız adı değil mi? Narmin koyacağım adıma. Alo selam. Nasılsın kız? Nasılsın kız? Dur, arıyorum. Alo.
Alo.
Nasılsın? İyi misin?
Alo.
Selam, ben Nermin. Kapattı. Gördüğünüz Alo, selam kız, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Kız nasılsın, iyi misin? Nasılsın kız?
Alo.
Selam, ne yapıyorsun? Yine kapattı arkadaşlar.
Alo kız, ne yapıyorsun?
Alo.
Kız sen ne yapıyorsun? Ne kapattı? Arkadaşlar reddetti. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, bu videoda gördüğünüz gibi ses bayağı bir kötü çıktı ses. Yani hiç hoşuma gelmedi sesim. Yani Nihat kuzenimi aradığım zaman sadece ses çıktı. Bunun için sizden çok ama çok özür dilerim. Ama yani sonunda bunu söyledim. Şunu söyledim işte, gördüğünüz gibi şunu söyledim. Dedim ki neyse bu Nihat kuzenimi çok kızdırmadan kapatayım kamerayı. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan kanala abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Tamam. Hadi, hadi o zaman hoşça kalın, bay bay. Bayağı çok güldüm ben zaten.